Sorularımız uzaydan gelecek. Bayağı da bir vakit alacak.
Öyle galiba.
Peki uzayla ilgili ilk sorumuz gelsin. Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Uzaya gidiyor.
Neymiş efendim? İlk sorumuz. Dünya güneş etrafında bir turunu ne kadar sürede tamamlar? Ümit.
üç yüz altmış beş gün altı saat.
üç yüz altmış beş gün altı saat. Aradığımız doğru cevap mı? Saatine kadar doğru.
Saatine.
Ümit atağa geçti. Hafif hafif de uzaklaşıyor sizden. Gözden kaybolmadan yakalayın onu. Yakalayın onu. Uzayla ilgili ikinci sorumuz gelsin lütfen. İçinde bulunduğumuz galaksinin adı nedir? Ümit.
Samanyolu galaksisi.
Samanyolu galaksisi aradığımız doğru cevap mı? Tabii ki doğru. otuz bir bin liraya yükseldi. Hadi kızlar sizden de bir şey bekliyorum.
Yetişemiyoruz. Çok hızlı basıyor.
Sen de hızlı bas kız.
<laughs> Basıyorum, olmuyor.
Upuzun ellerim var.
Gentleman ol biraz.
Uzayla ilgili son sorumuz gelsin lütfen. Dünyaya en uzak gezegen hangisidir?
Hmm.
Eskiden Plüton'da ama artık Neptün.
Neptün aradığımız cevap mı? Aradığımız cevap tabii ki.
Bravo.
Bence onu alkışlayın ya.
Alkışlamak lazım. Bravo.